Ben bu disleşmeyle hip hop'un öldüğünü anladım. Yani ne kadar sıkıcı bir hip hop'taymışız. Yani böyle bir şeye ihtiyacımız varmış. Herkes diyordu yıllardır işte hip hop öldü, hip hop öldü. Ben de diyordum deli misin? Hip hop hiç olmadığı kadar canlı. Çok yeni sanatçılar var. Hip hop çok iyi. Ama aslında yani öyle değilmiş. Bizi unutmuşlar. Hip hop ölmüş. Böyle bir heyecan lazımmış. Bana bundan Push Up çıkmadan 5 gün önce deseniz işte Drake ile Kendrick Lamar disleşecek, arka arkasına diss atacaklar. Ne olurdu? Ben derdim ki yani ne olacak ki? O kadar hype'lanmazdım bile buna, anladınız mı? Ama demek ki hype'lanılması gerekiyormuş. Hip hop yeniden hayatta. Bunun için mutluyum. Aa, dislere gelecek olursak hiç adil değil. <laughs> Hiç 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 adil değil. Size bazı sözlerini açıklayabilirim. Bazı disler neden yazılmış, neden böyle böyle diyebilirim ama gerçekten bunun altında çok daha fazla şey yatıyor. Bu kadar uzun süre dinleyip hala yeni fark ettiğim kavramlar olamaz gerçekten. Yani birkaç tane diss parçasından ve iki tane rapçinin birbirini sevmemesinden ibaret değil. Çok daha farklı tarafları var bence. Neden hiç adil olmadığına gelecek olursak Drake için hiç adil değil. Kendrick Lamar'ın son albümünü biliyorsunuz. Mr. Morale and the Big Steppers. Bu albüm gerçekten o kadar Drake'le alakalı olan bir albüm ki albüm boyunca zaten Kendrick Lamar'ın her albümünde odaklandığı konular, anlatmak istediği hikaye farklı oluyor. Bu albümde tamamen aileye, aile yapısına, babasıyla, eşiyle, etrafındaki herkesle olan duygusal yapısını görüyoruz. Ve travmaları o elde alıyor. Yani psikolojik çocukluk travmaları olarak ele alıyor. Ve genel bu aile yapısının bozukluğunun kendini düzeltememenin başka insanları da düzeltememene sebep olduğundan bahsediyor. Kendrick Lamar kısaca diyor ki herkes önce kendini düzeltecek etrafı düzeltmeden önce. Bir nevi böyle bir self eleştiri olan bir albüm. O albümde en sevdiğim şarkı ne biliyor musunuz? Yani Father Time. Father Time. Drake diss'i ile Father Time'ın nasıl bir alakası var? Nasıl bir tesadüf? Good Kid, Mad City'nin kavramını biliyorsunuzdur, neyden bahsettiğini. Bu konu hakkında da bir video yapmıştım. Good Kid, Mad City'nin neden başyapıt olduğu hakkında o videomu da izleyebilirsiniz. Hani kötü bir şehirde iyi bir çocuk olmak. Sen ne kadar iyi olursan ol, şehir ne kadar kötüyse onun yüzünden ne kadar baskılanabileceğini, akranların tarafından baskılanabileceğini ve istemediğin şeyler yapabileceğini, sonucunda kötü bir insan olabileceğini anlatan bir albümdü. Mr. Morale albümünde ise yine bu konudan bahsediyor ama bunun daha en başta çocukken ailevi travmalar sebebiyle geldiğinden bahsediyor. Yani aile travmaları, çocukken yaşadığın babasız olma durumu bile senin de işte çocuklarına babalık yapamamanı engelliyor. Bu tarz aile travmalarından ne kadar müsait olan bir yerde yaşadığını bahsediyor kendisinin ve etrafındaki insanların. Bunun Mad City yönünden bahsediyor. Drake'e ise bu konuda laf attığı şey ise Drake'in bu aile yapısının da çok kötü bir karakter olduğunu söylüyor ve bu karakterle övündüğünden bahsediyor. Yani genel olarak Drake'i tamamen Mr. Morale and the Big Steppers albümüne bir diss olarak düşünüyor. O benim bu albümde anlatmak istediğim her şey doğru, iyi bir insan olmak, etrafındakilere sorumluluk almak. Drake bunların tamamen dışında diyor. Aubrey ailesiyle tanışın şarkısını çıkarıyor Drake. Çünkü Drake'in kendi ailesini kabullenmesi gerektiğini söylüyor ona artık. Kendi çocuğunu kabullen, onu saklama, kendi kızını kabullen, çocuğunun annesini kabullen, niye ekrana çıkarmıyorsun diyor. Ailene bak diyor. Temel aile kavramında ters düştükleri için Kendrick Lamar'ın çok büyük bir nefreti var Zaten Drake'e. Lütfen aileni kabul et. Ve ailesini kabul etmediği için onun bir bitch olduğunu söylüyor. Bu ailesini kabul etme olayını da hip hop'a uyarlıyor tabii şarkısında. Yani işte sen black değilsin, sen bu aileden değilsin. Aileni artık kabul et, olduğun insanı kabul et artık diyor. Rol yapma. Şunu da ekliyor. They can imitate this heritage, they can imitate this lifestyle, but they cannot imitate this violence. Yani burada Drake'e şey diyor. Sen bu kültürün iyi yanlarını, övünecek yanlarını, hava atacak yanlarını kopyalayabilirsin. Sen işte bir zenci olmanın iyi yanlarını herkese gösterebilirsin ama sen bir zenci olmanın kötü yanlarını asla millete gösteremezsin diyor. Çünkü sen bunu yaşamadın. Asla bunun bir negatifliğini çekmedin. Sen bu kültürün bu yönünü asla insanlara gösteremezsin. Kısaca sen bu kültürde iyi bir noktaya gelebilecek kadar iyi birisin. Bu kültürün içine biriymiş gibi davranabilirsin ama sen diyor bu kültürü değiştiremeyecek kişi değilsin diyor. Sen bu aileden değilsin çünkü. Sen bu kültürü değiştiremezsin. Yani bir sürü şeyi aralarındaki açıklıyor aslında ve çok Drake için çok küçük düşürücü bir diss ve yani Euphoria zaten benim gördüğüm en küçük düşürücü şarkı olabilir. Yani böyle bir diss olamaz. Tabii ki Story of Adidon da Drake'i bitirmişti. Çok büyük olaylar yaşanmıştı ama özel olarak küçük düşürücü bir diss değildi. Sadece böyle şok edici, ortaya bir şey çocuğu olduğunu reveal'laması, onun üzerinden laflar, yani bir şok edicilik vardı. Bir hayal kırıklığı vardı. Ama bu nevi bir küçük düşürücülük yok. Çocuğunu medyanın bilmemesi küçük düşürücü bir olay mı? Hayır, değil ama bu çok küçük düşürücü bir diss ve Drake'i siyah olmadığı konusunda da baya baya şeyler söylemesi, bu kadar demeden şöyle düşünebilirdi. Ya Kendrick, Drake beyaz mı diyecek? Çok saçma ya. Drake'in zenci olduğunu herkes biliyordu. Böyle şekilde düşünebilir ama Kendrick Lamar bunun üzerine çok fazla layer dizdi yani. Çok katmanlı bir şekilde bu aile kavramını Drake'e gösterdi. Drake kendi ailesini tanımayan bir insan olduğu için zenci de olamaz diyor ki Drake'e kısaca. Bu nefret de buradan geliyor. Kendrick Lamar Drake'ten neden nefret ediyor? Çünkü Drake ilk diss'i o başlattı. Drake'in ilk diss'i ne biliyor musunuz? Drake'in varlığının Kendrick Lamar'ın dördüncü albümüne etkisi yani. Mr. Morale and the Big Steppers. Drake'in olmaması gereken her şeyi açıkladığı bir albüm ve bir tarafta ünlü olan bir Drake var. Kendrick Lamar'ın nefretini buradan anlayabiliriz. Drake'in varlığı artık diss olmuş kendisine. Kendi dissinde de söylüyor zaten. I hate the way you walk, I hate the way you dress, I hate the way you smile. Yani her şeyinden nefret ettiğini bu şekilde görebiliyoruz. Ve insanların da bunu görmesini istiyor. Bu şekilde anlayabiliriz ve Kendrick asla etraftan yardım istemekten çekinmiyor. İstediklerini name dropluyor. Steph Curry, keep your family away. LeBron James, keep your family away. Bütün kızları bundan uzak tutun. Euphoria'da da şey dediği gibi tarafınızı seçin. Ya onun tarafında olmak istiyorsun ya benim tarafımda. Bütün endüstriyi de becereyim diyor. Drake'in bu görüşünün duyulmasını istiyor ve etraftan taraf almalarını istiyor gerçekten. Drake ne kadar dışarıdan bakıldığı zaman rasyonel olarak düşünmek gerekirse bunları hiç düşünmeden yani 20 kişi Drake'e diss atıyor durduk yere. Bir tane albüm çıkardılar, bir tane daha albüm çıkardılar. Sürekli yeni bir diyor bana diss atıyor. Ben ne yaptım? Ben kimseye bir şey yapmadım. Yani bu şekilde bakılırsa aslında Drake böyle iyi bir karakter konumunda. Diğer herkes villain. Çünkü 1 ve 20 Drake'in de dediği gibi adil değil. 20 kişi de alamaz bir insana.
Ama Kendrick ne yapıyor, ne ediyor? Bütün herkesi yanına toplayıp Drake'in villain olduğunu söylüyor. Yani Drake'in ne kadar kötü bir insan olduğunu, ne kadar ezik bir insan olduğundan bahsediyor. Onun dediği gibi lame olduğunu söylüyor. "Once a lame, always a lame" diyor şarkısında. Yani en iyi barlardan bir tanesi. Herkes Drake'in bir zamanlar çok işte aktörlük yaptığı zamanlarda veya ilk rap kariyerin başında birazcık ezik bir insan olduğunu, sonradan hip hop'a dahil olduğunu, artık Drake'in Drake olduğunu düşünebilir. Ama once a lame is always lame. Yani Drake bir zamanlar böyleydi. Ezik bir insan diyor. Kendini değiştiremezsin diyor. Meet the Grahams'te de diyor, sen seni değiştirebilecek tek kişiye de yalan söyledin. Yani bana yalan söyledin. Ben seni iyileştirebilirdim diyor. Yani Kendrick Lamar Drake'ten sadece doğru bir insan olmasını istiyor. Çok ilginç bir yanı var. En basit indirgeyince böyle oluyor. Gerçekten doğru, iyi bir insan olmasını, iyileşmesini istiyor ve onun tamamen bir ezik bir herif olduğundan bahsediyor. Ve bunu bu şekilde yediriyor yani, ilginç. Euphoria, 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 Euphoria. Bazıları şey diyor, Kendrick Lamar'ın diss'i daha iyi ama Drake'in diss'i daha çok dinlenilebilir. Böyle yorumlar duyuyorum birkaç gündür. Kendrick Lamar'ın dissinden daha çok mu Drake'in diss'i dinlenilebilir? Bir şey diyeyim size, bu Kendrick Lamar şarkısı benim top 10 Kendrick Lamar şarkılarından bir tanesi. Belki de yani top 5. Benim en sevdiğim Kendrick Lamar parçalarından bir tanesi olmuş bu. Ne dinlenebilirliğinden bahsediyorlar yani. Humble. Kendrick Lamar'ın en çok dinlenilebilir, en çok dinlenmiş şarkısı daha doğrusu. Humble mı daha çok dinlenilir bu şarkı mı sizce? Yani Kendrick Lamar'ın bütün dissleri, bu Drake'in dissleri zaten hepsi dinlenilebilir. Kendrick Lamar'ın Euphoria dediğim gibi en sevdiğim şarkılarından bir tanesi. Ah, nasıl desem, Euphoria tamamen bir albüm benim için. Zaten bu Drake diss'i benim için tamamen Kendrick Lamar'ın 5. stüdyo albümü. Morale'in üzerine Disc 3. Yani o albümde Disc 3 olacaktı. 5. albümü Disc 3. Çünkü 4. albümü 2 disk bir albümdü biliyorsunuz. Gerçekten o şekilde gidiyor ve Mr. Morale tamamen Drake'i anlatıyor. 16 gün aradan çıktı, bir şey diyordum. Aa, Kendrick Lamar cevap vermeyecek herhalde. Yeni albüm çıkarıyormuş zaten falan filan. Evet, yeni albüm bu. Yeni albüm bu. Yeni albüm Euphoria'ymış. Çıkaracak işte, cevap vermiyor diyordum. 17 gün çok geçti falan ama şarkıyı dinledikten sonra en başında ilk beat switch'ten sonra B, B, B diye bağırıyor ya. Onu bile düşünmek 5 gün. O kadar, yani kaç tane nakarat var bu şarkıda? Kaç tane flow var? Kaç tane beat switch var? 6 dakikalık bir şarkı 30 saniye gibi gidiyor. Benim için bu albüm yani. 6 dakika, 20 dakikalık bir diss olsa kesin bir albüm olurmuş. Yani şu anki hali bile albüm resmen. Ve bu şarkıda da uyarıyor Drake'i. Aileden bahsetmeyelim. Aileden bahsetmeyelim. Sonrasında neden bundan bahsettiğini gördük. Çünkü Kendrick'in tamamen işi aileymiş ve Drake'in kendi albümüne olan yansımasını eleştirmekmiş. Ve şu şarkıda en sevdiğim yönlerinden bir tanesi de çok fazla klasik hip hop moment'ı mı derler, ona ulaşabilen bir şarkı. Yani bir şekilde kültürü embrace'liyor. Mesela diss atarken albümünden bahsetmekten çekinmiyor. Albümün ismini söylüyor. Kendi tarzıyla yapıyor bunu. Drake'in record label'ına, yani hani Death Row Records vs Bad Boy Records falan vardı ya. Drake'in OVO'daki insanlara laf ediyor. Kendi Top Dawg'dan bahsediyor. Bu yönleri olduğu için klasik bir parça şeyleri çok taşıyor bende. Kendi albümünden bahsettiğini, reklamını yaptığından bahsetmiştik ve olayın da gerçekten tamamen kendi albümüyle olması çok ilginç bir detay. Tam Kendrick Lamar'lık bir bar diyeceğim, önceden de bahsettiğim gibi. "They can imitate this heritage but they can't imitate this violence." <laughs> Ne kadar Kendrick Lamar bir söz ya. Kendrick Lamar'ın her şeyi aşırı kişisel bir durum haline getirip üzerine uzun uzun yorumlar yapabilmesi çok büyük bir yetenek. Section 8'i albümünü dinleyin kesinlikle.
Bunun en çok yaptığı albümlerden bir tanesi olan. Drake'ten nefret ettiğinden kadar inebiliyor, anladınız mı? Sadece senden nefret ediyorum. Senin varlığın bana yeteri kadar büyük bir diss. Tamamen kişisel bir şekilde yaklaşıyor Drake'e. Drake her zaman aileye gidiyor. Her zaman aileye saldırıyor. The Story of Adidon şarkısında bile Pusha T Drake'in oğlu hakkında konuşmadan önce bile ilk başta Drake açmıştı aile işini. Aile lafını, sonra Pusha T onun üzerine bunları açıkladı. Çünkü Drake gerçekten ailesini kabul etmiyor Kendrick Lamar'ın dediğine göre. Gerçekten aile sorunları var. Hatta Family Matters şarkısında bile etrafındaki insanlarla çok iyi anlaştığını, hepsinin kardeşi gibi olduğuna, bütün crew memberlarıyla konuştuğuna, işte bir arkadaşlarıyla sushi restorana gidiyor. Sonra bir tane tatil evinde güvenlikleri var. Güvenlikleriyle dışarıda konuşuyor. Beraber sigara içiyorlar falan. Gerçekten etrafında güvendiği insanlar olduğuna inandırmaya çalışıyor bizi ama öyle değil. Long battle with yourself diyor ona yani. Hayatın boyunca kendinle savaşacaksın kabullenmediğin sürece. Çünkü Kendrick Lamar'ın Mr. Morale albümü de tamamen bu kabullenmeme üzerineydi. Mirror şarkısında olduğu gibi. I choose myself over you diyor. Bu diss nasıl sonuçlanacak bilmiyorum ama Kendrick belki biraz bilebiliyorum ama Kendrick açısından şu olacağına eminim. Artık Drake'e dissler bitmeyecek. Yani bu sonsuza kadar gideceğine eminim çünkü artık Drake Kendrick için boogeyman oldu. Yani öcü, anladınız mı? Hip hop'ta şey vardır. Her zaman bir verse'lerin aktığı biri vardır, anladın mı? O işte sen bitch'sin ben böyleyim, sen şöylesin ben böyleyimdeki o şöyleler vardır ya. O şöyleler her zaman herkesin verse'ü okuma sebebi olan şöyleler Kendrick Lamar için Drake olmuş durumda. Yani o her lame dediği karakter, üzerine övündüğü karakter Drake. O yüzden Drake bu diss'ten asla kurtulamayacak. Kendrick'in yazdığı sonraki her verse aslında bir nevi Drake'e diss olacak. Sadece bunu anlamak bile yani çok önemli gerçekten bu diss çatışmasında bence. İkisi için de bu bir milestone. Euphoria bir daha daha az dinlenebilir diyen biri duymayayım lütfen. Benim için Kendrick Lamar'ın bu 5. stüdyo albümü. Öyle bir parça. Şarkı bittikten sonra sonunda okuduğu nakarat bile bir tane hit parçanın bir nakaratı olabilir. Direkt al bu nakaratı başka bir yere koy. Milyar dinlenir, anlıyor musunuz? Öyle bir nakarat. Ve Like That şarkısı ne kadar beğenildiğini düşünün. Bence bu şarkı Like That. Yani Like That'ın uzun versiyonu gibi bile düşünebilirsiniz. Buradan her iki tane rastgele barı al. Like That ne kadar ünlü olduysa öyle ünlü olabilir. Hiç bitmeyen o tarz bir diss. 6 dakikalık bir parça. J. Cole'unki 7 Minute Drill ise bu 6 minute ne yani? 6 minute cehennem mi? <laughs> Yani J. Cole'un 7 Minute Drill'e bakın, bir de bunun 6 dakikalık cehennemine. Ve şöyle bir detay da var. Bu şarkıda hiç J. Cole'la diss yok. Bir sesin değiştirdiği yerde "My first one like my last one is a classic, you don't have one." Orada bir J. Cole'a girecek sandım. Çok çok iyi barlardı bunlar da. Sonra Drake'ten bahsettiğini anlıyoruz. Parçada J. Cole'a hiç diss yok. Düşünsenize J. Cole özür dilemeyecekti. Ve 2 dakika daha J. Cole kısmı olduğunu düşünsenize bu şarkı ne kadar patlardı. Şu an Kendrick Lamar olabilecek commercial success'in hepsini bile kullanmıyor. J. Cole'a hiçbir şey demiyor bu şarkıda. Sadece Drake. Ona rağmen bu kadar büyük konuşuldu. J. Cole hakkındaki videomda şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Drake bundan sonra J. Cole'a diss atsa yeridir. Ve gerçekten atıyor. Yani haklıymışım. Nasıl atmayabilir ki diss? It's only big me diyor yani. Evet, yalan söyledim diyor. J. Cole uyuyamıyor. Ben uyuyorum diyor.
J. Cole'u nasıl uyuyamamasıyla dalga geçmiştim. Çünkü o kadar saçma bir şey uyuyamıyorum demek. Drake de bununla dalga geçiyor. Kötü bir durumda J. Cole'da tabii ki. Push Ups çok iyi bir başlangıçtı. Günler boyu sadece dinlediğim şarkı. Bu disler de tabii bunlara katıldı. Hepsini sürekli dinliyorum. Bütün dislerden sonra Push Ups'ı bir daha dinlediğim zaman gerçekten yine de hitliyor. Yani o kadar kötü bir durumda değil. Push Ups çok çok iyi bir diss. Yani çıktığı zaman bayağı hype'lanmıştım. Yani şey barı bile, How You Big Steppin' With a Size 7 Man's On barı bile bence çok çok iyi bir bar. İyi başlatıyor olayı. Herkese adreslemesi ve Drake'in içinden böyle biri olduğu mutlu ediyor Push Ups'ı görmek. Hatta Family Matters'ta da bir şekilde kendi yerinde parlamaya çalışıyor ama onun da zamanı daralıyor. Yine de bu Drake'in çabası bence çok takdir edilesi. Gerçekten yine bir şeyler çıkarabiliyor ortaya. Kendrick'in karısını dövdüğünden bahsetmesi ve bir tane çocuğunun onun bile olmayabileceği, bu çok çok büyük bir olay. Yani Kendrick Lamar hakkında söyledikleri bu şarkıda aşırı aşırı büyük şeyler yani. Bir kızı saklaması Drake'in bunun çok altında kalacak şeyler. Yani Kendrick Lamar bu nevi buradan çok köşeye sıkışmış durumda. Ama yani Kendrick Lamar'ın açısından düşününce de onun oynadığı oyun tamamen farklı. Yani aynı sayfada değiller. Drake diyor ki senin çocuğun işte böyle, sen karına bunu yaptın. Kendrick Lamar da diyor ki sen busun, sen... Yani tamamen farklı yerdeler. Ve bu çok ilginç. Yani Kendrick Lamar acaba hiç adreslemeyecek mi bunları? Şu an bana soracak olursan sıra kimde? Bence sıra Kendrick'te. Bir tane Kendrick'in Euphoria Part 2 gelmesi lazım. Çünkü Drake'in söyledikleri çok büyük şeyler. Drake'in artık kim olduğunu anladık. Ona Predator dedin, dalga geçtin, işte küçük kızlardan hoşlanıyorsun dedin. Çok küçük düşürdüğü şeyler söyledin, sen beyazsın falan dedin. O da senin hakkında bir şeyler açığa çıkardı. Aslında konu hiç bu değil. Gerçekten konu açığa çıkarma konusu hiç değil aslında bu diss. Ama yine de açığa bir şeyler çıktı. Nedense. Acaba ne olacak? Kendrick ne diyecek? Drake'e yalancısın demeye devam edecek. Drake her zaman kendinde olmayan şey laf ediyor aileye. Burada da aileden birçok açığa çıkarma yaptı Kendrick Lamar'dan ve üzerine Kendrick Lamar'ın hemen şey şarkısı geldi. Meet the Drake Family geldi. Ve 30 dakika sonra aile konuşacağını bilerek ailenle tanış. Bence bu Euphoria'dan sonra Diss'in en Kendrick Lamar tarafından ele verici şarkısı. Çünkü tam olarak Drake'ten neden nefret ettiğini bu şarkıda anlıyoruz. Aile konusu yüzünden insanlara travmalar yaşattığından bahsediyor ve Drake'ten 30 dakika sonra bunu yayınlaması gerçekten Drake'in böyle bir yola çıkacağını biliyor. Family Matters'ın geleceğini biliyor. Yani Drake'in yanında ispiyoncular olması lazım artık, bunu anlıyoruz bu şarkıdan sonra. Ve Drake'in açısından bu çok kötü. Yani ilk şarkısında da söylemişti çünkü Kendrick, senin etrafındaki insanları tanıyorum. Yine aynısını dedi ve bu sefer gerçekten biliyormuş her şeyi. Drake o so-called family, her zaman sandığı ailesi gerçekten onun için o kadar büyük bir aile olmayabilir. Bu yönden çok sinister bir parça gerçekten. Ve şu da var. Belki Drake Family Matters'ı biraz daha geç atacaktı ama Kendrick şarkılar atmaya devam ediyor ve onun da kulağına geldi yani. Kendrick durmayacak. Ve Kendrick bence de durmayacak. En az 3 tane daha diss parçamız var bence Drake'e. Dediğim gibi çünkü bir albüm dropluyor. İşte Moral Disc 3. Orada bir tane disk oluşturacağız. Drake Beef üzerine 5, 6, 7 tane parça diye. Artık Drake'in de hemen araya bir şekilde girmesi lazımdı. Ve Kendrick gerçekten Drake'i biraz aceleye de düşürüyor. Hem psikolojik olarak şey yapıyor hem de gerçekten rasyonel olarak onu zaman açısından da Zorluğa sokuyor sürekli diss parçalar atarak ve Drake şu an acaba diyor ki cevap mı vermeliyim? Acaba sıra bende mi? Acaba sıra Kendrick'te mi? Bekleyeyim, bir tane daha parça atacak, o zaman mı anlayayım sırayı? Ne yapacağım diyor. Sıra kimde diyor Drake. Bana soracak olsanız bence sıra Kendrick'te. Bir tane daha Kendrick parçası bekliyorum Drake'ten önce ben. Drake'in ikinci diss'i Family Matters'ın son kısmına denk gelelim. Ah. Bu kısım ne böyle yani, cidden bağımlısı oldum. Beat o kadar iyi ki yani beat ne biliyor musunuz? Şarkının sonunda diyor ya, "The darkest secrets coming to the light." Gerçekten öyle. The darkest secrets Kendrick Lamar'ın geliyor burada. Bu part baya baya iyi. Highlight yani burası bence. En hard barla başlamak gerekirse belki Kendrick hakkında söylediği şeylerin dışında kendi flexi olarak "I jump off the plane and head to the Delilah with all my ice." Yani Kendrick demişti ya, "Extortion my middle name as soon as you jump off that plane bitch" diyordu ya, ben işte uçaktan indim. Delilah'a gidiyorum. Üzerimde bütün mücevherlerim var. Hiçbir şey olmadı yani. Baya baya iyi. Hemen sonrasında da bunda şarkı bitti sanıyoruz. Şey diyor. Kendrick'i karısının dövdüğünü söylüyor ve bunun adam tuttuğunu, bunu medyadan silmek için bundan bahsediyor. Karısıyla 2015'te propose'ladın, neden evlenmedin, neden New York'a taşındın? Kendrick'in ailesinde bayağı sıkıntılar olduğunu söylüyor. Hatta çocuğun başkasından olduğunu söylüyor. Yani başka birisinin çocuğundan ve Dave Free'den. Yani Dave Free de Kendrick Lamar'la bayağı yakın. Hatta PG Lang'i de beraber mi kurmuşlardı ne? Yıllardır tanıştığı bir insan. Çok büyük şeyler ortaya seriyor. Ve Kendrick'in onun beyazlığıyla dalga geçmesine çok güzel bir geri dönüş yapıyor. Sen benim beyazlığımı dalga geçiyorsun ama sen beyazlar için çalışıyorsun. En başında söylüyor zaten o kısmın. Aa, Kendrick konuştu, hemen ona bir Grammy verin. Grammy ne? Grammy ise çok uzun bir zamandır beyazlara daha ayrıcalık yaptığından bahsediliyor. Yani Grammy beyazlar olarak gözüküyor Drake gözünde. Hiç değeri olmayan bir müzik kritiki. İşte sen beyazlar için çalışıyorsun. Top Dawg Entertainment beyazlara feature veriyor. Yani asıl beyazlar için çalışan sensin diyor ona. Sonra şey demesi de bayağı güzel. İşte çocuklarımız parkta oynayabilir. İki tane light skin eğleniyorlar diyor. Ama seni anlıyorum diyor. Sen kendinden daha siyah biriyle gözükmek istemezsin diyor. Siyahlığına laf ediyor. O da o. Kendrick de Not Like Us'ta Drake'e pedofili diyor. Yani Drake'in pedofili mi olması daha kötü yoksa Kendrick'in karısını aldatması ve onu dövmesi mi daha kötü? Yani ikisi de çok kötü şeyler tabii ki ama pedofili olması daha kötü diyebiliriz belki Drake'in. Kendrick'in attığı laf daha büyük. Ama yani Drake'in pedofili olduğunu insanlar söylüyor, dalga geçiyor falan ama gerçek mi tam bilmiyoruz. Yani ortada bir kanıt var mı bilmiyorum ben en azından. Gerçekten Drake pedofili mi yani? Böyle bir şeyse oha. Onu bilmiyoruz yani. Ama Kendrick'in kısmı doğruysa daha büyük olay olacak kesin. Bu ikinci kısmın gerçekten bağımlısı oldum. Ve bu yüzden aslında sıra Kendrick'te diyorum. Tamam, bir şeyler ortaya koydu ama bunlara cevap veren bir şey gelmeli bence. Not Like Us'a gelelim. Böyle bir banger olamaz ya. Böyle bir banger olamaz. Nakaratlar falan. Yani cidden Drake'i outstyle ediyor bence bu şarkıda. Ve ona yani pedofili dediği bir şarkıyı da ünlü etmeye çalışması Drake açısından çok can sıkıcı yani. Drake'e colonizer diyor. Nas'la Jay-Z o kadar disleşmenin üzerine barıştılar yıllar sonra. Ama acaba bu kadar laftan sonra Drake ile Kendrick Lamar'ın barışması imkanlı mı? Bence imkansız yani.
Birine colonizer demişsen artık bu ikisinin barışma imkanı yok. İki taraflı da çok çok ileri gittiler bence. İlk Euphoria çıktığı zaman bu kadar ileri gideceğini düşünmüyordum ama artık Euphoria da biraz daha oturduktan sonra sadece Euphoria'nın bile yeterli olacağı gözüktü bence ikisinin arasındaki köprülerin kalıcı olarak yandığına dair. Ve ben size bir şey diyeyim, yani bence Kendrick durmayacak. Yani en az 3 tane daha diss parçası olduğuna eminim ben. Durmayacak, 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 atacak, atacak, atacak. Duracak. Drake ne yapacak bilmiyoruz karşısında. Şu anki durumu bence şöyle özetleyebiliriz. İzlediniz mi bilmiyorum. Bir tane animasyon var. The Flashpoint Paradox diye. Bu hani Marvel'in yenilmezleri var ya, bu DC'nin de Justice League'i, Batman'in falan olduğu bir tane animasyon filmi. Orada bir tane karakter var. Reverse Flash diye. Normal hızlı koşan kırmızı Flash var ya, onun düşman hali sarı renkte. Bu Reverse Flash bir tane görevde mi ne kafasından vuruluyor böyle. Bum! Kafasının ortasından mermi geçiyor. Kafasına bir delik açılıyor. O sırada ölüyor gibi aslında. Ölüyor neredeyse. Tam bu öldüğü sırada aşırı hızlı koşup zamanda bir yolculuk yapıyor ve kendine saniyenin onda biri kadar bir zaman kazanıyor. O zamanda görevi bir tane para var. Bir madeni para. Bu parada şöyle bir efsane var. O parayla öldüğün zaman o para üzerindeyken yaşama geri diriliyorsun. Yani ölmemiş oluyorsun. O parayı bulmaya çalışıyor. Satın aldığı zaman da çok az zamanı var. Zaten öldü. Drake de bence şu an Euphoria disiyle öldü. Yani kafasında bir tane delik açıldı. Sonraki disler geliyor, yara büyüyor, kendi bir şey atıyor, iyileşmeye çalışıyor. Şu an Drake'in elinde ne var? <laughs> Yani en sonunda buna bakıyor. Drake'in şu an elinde ne var? Yani elinde o madeni para var mı? Hayata dönebilecek mi? Yoksa ölecek mi? Şu an ben Drake'in elinde ne olduğunu çok merak ediyorum bundan sonra. Bu Family Matters şarkısında elini biraz gösterdi neler olabileceğini ama o işte elinde ne olduğunu merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce Drake'in elinde ne var? Sizce ne olacak? Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
A whole bunch of nothing.
I said we cool. That's my man.
What about Drake? You like Drake?
No.
My man, DMX.
<laughs> He didn't even say a little bit. He didn't even say halfway.
No. That's my guy right there.
No. No.
That's why X is necessary in the
No.
Oh, man.
game right there.
Now, why don't you like Drake?
I don't like anything about Drake.
My,
I don't like his voice. I don't like what he talks about. I don't like his face.
jeez, I be trying to tell these people. <laughs> I don't like his face.
I don't like the way he walks. Like nothing. I don't like his haircut.
Damn it, man. <laughs>
I might just let me shut up. <laughs> I'll just stop right there.